Bu hata yapılır mı? 30 yıllık mesleki hayatımda bununla da karşılaştım. Bir delil ile 40 alemi yendim, 40 delil ile bir cahile yenildim demiş Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi. Buradan kendisine Allah'ım gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, bizleri de komşu eylesin. Bu hata yapılır mı? 30 yıllık mesleki hayatımda bununla da karşılaştım. Son 10 günde. Nedir bu konu derseniz alıcı, satıcı ve usta. İyi ustaları, işini yapan ustaları kesinlikle bir köşeye koyuyorum. Kendilerine buradan selamlıyorum, saygı duyuyorum. Kendileri bir köşede dursun lütfen. Bu hata yapılır mı? Sizler de izleyince bizlere hak vereceksiniz. Bizi arıyorlar. Usta sizden motor aldık. Yağ su karıştırıyor. Biz de demiyoruz ki hayır imkansız, böyle bir şey asla olamaz. Nedir ne değildir demiyoruz. Ustam biz bundan defalarca sattık. Satan arkadaşlar esnaflarımızda var. Bu hatayla biz kesinlikle karşılaşmadık. Sence bu hata nedir ne değildir bulur musun dediğimizde bizi azarlıyor ve tersliyor. Kendi ustalığına laf kondurmuyor. Bana bir daha motor gönderin ya da motorunuzu iade alın. Sizi mahkemeye veririm falandı filandı. Biz de diyoruz ki önemli değil. Tamam, motoru gönderelim. Eski motor haliyle onda. Henüz bize gelmiyor. Biz kendisine bir motor daha gönderiyoruz. O motoru takıyor. Bizim yağ su karıştıran motor 3 gün sonra kargodan geliyor. Kargodan geldiğinde acaba nedir ne değildir deyip incelemeye aldığımızda Allah doğrunun Allah'ı işimizi rast götürecek ya. Kendi taktığı soğutucuyu da üstünden almayı unutuyor. Biz bu soğutucuyu göndermedik. Dikkat ederseniz burada silikonlar vesaire var. Soğutucuyu alsaydı biz bunu yakalayamayacaktık. Allah orada işimizi rast götürüyor. Buradan saplamayı salıyor ve soğutucuyu patlıyor. Sonra kendisini arıyoruz, videolar atıyoruz. Usta bak böyle böyle biz sana soğutucu göndermedik. Sen soğutuculu motor gönderdin bize. Soğutucuyu patlatmışsın diyoruz. Telefonlarımızı o dakikadan sonra kapatıyor ve bizi engelliyor. Buradan araç binicilerine lütfen ama lütfen teslim olduğunuz parçacıları ve ustaları iyi seçin. Her tabelası olan usta değil, her parça satan da parçacı değil. Bizim sektörümüzde ürünü satıyorum deyip kapora alıp parçayı göndermeyen sahtekarlar var mı? Evet var. Ama doğru parçacınızı bulun. Şimdi burada usta, mağdur olan kim? Araç sahibi birinci kargoyu ödedi. Biz kargo parası ödedik. Araç sahibi ikinci bir yağ filtresi ödeyecek. Diyeceksin ki ona gelen motor Çin malıydı, İkinci bir işçilik alacağım diyeceksin. Lütfen bizlerle iletişime geçtiğinde hatalı olan bir kusuru bul. Biz sana diyelim ki evet usta, ürünümüzde hata kusur var. Yağ parası da bize ait. Gerekirse işçiliğin de bize ait diyeceğiz. Buradan bizi takip eden arkadaşlarımıza, yorum yapacak arkadaşlarımıza bu yaşanan hadiseyi detaylı bir şekilde WhatsApp yazışmalarımızda ve videolarda size kanıtlayacağız. Buradan iyi ustaları Yine tenzih ediyorum. Ama aradaki kendini usta zannedenleri de buradan teker teker ifşa ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.